Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Hız kesmeden belamız gelsin bakalım. bin beş yüz kırk dört puandayız. Buralarda sürtünüyor. Bir arkadaş yorum yapmış. Ne zamandır demiş bu reytinglerde takılıyorsun. Kaç ay oldu falan filan. Ee, kapasiten mi bu kadar anlamıyorum falan filan yani. Belki de kapasitemiz budur abi. Biz de buralarda takılan bir satranç severiz. Ne bileyim. İlla iki bini göreceğiz diye bir şey yok ki. Önemli olan zevk almak arkadaşlar. Ama tabii ki çalışsak biraz daha ilerleriz gibi geliyor. Bilmiyorum yani. Bakacağız. Tamam, güzel. Şöyle yapacağız. Doğuşu batışı farksız. Nasıl yaşarsa yaşanır ben. Tamam, bunu sür abi. Tamam. Ya bunu alma gafletinde bulunma diye düşünüyorum ama. Zinde ve şimdi hayallerim o güllerin içinde. Şimdi bunu sürsek mi acaba? Bunu sürersek buna da vurabiliyor değil mi? Buna sür ya bunu. Bunu sür. Bunu sür, bunu çık. Tamam. Şimdi bu atı e, oraya mı alacağım? Tamam, bir. E, Şimdi ben bunu alamıyor muyum? Bu ne lan?
Alakalı bir... Aa, dur. Burada dur. Bekle geliyorum. Evet. Burada ne yapabiliriz? Burada ne yapabiliriz? Şimdi buna vuracağız abi. Tamam mı? Buna vuracağız. Ondan sonra da he, buna vurunca bu bununla geri geliyor ya. Dur bakayım. Tabii tabii bununla geri geliyor abi. Ha, şimdi böyle yapacağız. Şimdi böyle yapacağız. Ver bu atı diyeceğiz. Buna vuracağız. Buna kaleyle vuracağız. He, böyle geldi. Ver bunu. Böyle mi tutacaksın? Bence böyle tut. Ee, bir.
Ha, bunu uyumayacaktın. Rövanş yok ya. Şu an hiç rövanş yapacak durumda değilim ya. Teşekkür ettim. Ee, arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, saçma sapan bir şey unuttu. Büyük ihtimal burada kaleye gelmesi lazımdı. Bir bakayım ona. Bak hep de beyazlar üstünmüş, gördün mü? Şu sonda kale beş. Bu. Ya bu zaten çok iyi. Burada ne yapmalıydı? Bu da hataymış, gördün mü? Burada ne yapmalıydı? Bence böyle yapmalıydı. En iyi hamle bu. Buradan sonra biz ne yapacağız? Biz ne yapabiliriz buradan sonra? Vezire dört şey. Ha, o da roka gidiyor. Böyle. Böyle böyle. Sonrasında vezir böyle geliyor. Şuna basıyoruz. Hem buna basıyoruz hem buna basıyoruz. Fil geliyor. Fille fili kesiyoruz. Oradan bir piyon alıyoruz. Tahminim öyle şu an. O da kaleye mi geliyor? Atı geliyor. Böyle bir oyun. Ben de bunu alacağım herhalde. Vezir C iki. Şuraya baskımı tut- tutmam lazım diye düşünüyorum. O onu alıyor. Ben de bunu mu alacağım şimdi? Ben kaleyle aldım onu da. Böyle bir oyun. Adam uyuduğu için yapacak bir şey yok. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.